O var size.
Heves vardı. Çok seviyordum. Kara kalem evde çalışma yapıyordum ama ötesi yoktu. Eğitim de almadım, alamadım. Ben bu kadar güzel resim yapabileceğim pek e, tasarruf edemiyordum. Ama buraya geldikten sonra hızlandım. Çünkü e, hocam hızlı gösterdi, her an yanımda oldu ve ben e, eksiklerimi tamamladım. Ben hızla ilerledim ve çok mutlu oldum. Ve e, ötelenmekten öne çıkmaya çalıştım ve o da yardımcı oldu. Müdürümüz de Elif Hanım, Elif Baştürk de yardımcı oldu. Onların vesilesiyle, arkadaşlarımın vesilesiyle eksiğim gediğim her şeyimi tamamladılar. Rabbim onlardan razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Her insanın bir sanat dalıyla ilgisi vardır. Önemli olan bunu öne çıkarmak ve bu bununla meşgul olarak yaşamını daha güzel hale getirmek. Kimininki resimdir, kimininki dikiştir, kimininki başka bir şeydir. Ben ileride e, sergi açmayı düşünüyorum e, ve benim gibi yalnız e, yaşlı olan bayanlara, onlara bir örnek olmak istiyorum. Çünkü resim bir terapidir, bir yaşama sevincidir. Eğer bir de resmi seviyorsa çocuklar gibi mutlu oluyor insan. Hiçbir şeyi kafaya takmadan sadece resimle kendini anlatmak ve resimle hikaye bulmak.